Abdurrahman Vural hocam. Şimdi maalesef ki diyelim diyabetik ayak yarası oluştu. Şimdi hasta ilk yapılacak şey yani ne olmalı ya da ilk yapılacak müdahale ne olmalı?
Şimdi aslında Gökhan Hocam çok güzel ifade etti. Yani hastalarda aslında ufak tefek belirtiler başlıyor. Yani ayakta böyle bir kızarıklık, nasır, nasırın oradan bir enfeksiyon. Veya Deniz Hocam'ın dile getirdiği gibi tırnak kenarlarından başlayan enfeksiyon başlıyor. Ancak bu başlangıçla birlikte hani toplumda en sık gördüğümüz, yani karşılaştığımız problem şu. Yani hastalar böyle bir durumda hemen sağlık profesyonellerine maalesef başvurmuyorlar. Önce kendi çabalarıyla bir tedavi girişiminde bulunuyorlar. Ve aslında bizim için çok kıymetli olan o ilk süreci kaçırıyoruz. Hastalar daha sonrasında bize ulaştıklarında maalesef ilerlemiş ve çok daha zor tedavi edilebilen yaralarla geliyorlar. Dolayısıyla aslında sorunun özünde ilk ne yapılmalı değil, ne yapılmamalı noktasında bunu söyleyebilirim. Yani muhakkak her şeker hastası, çok önemli bir konu, her şeker hastası her gün ayağını kontrol etmeli. Her gün. Her gün kendisi edebiliyorsa ayağının her tarafını edecek, gerekirse aynayla tabanına kadar. Ya da bir yakını muhakkak ayağını kontrol edecek. Çünkü Gökhan Hoca'nın bahsettiği gibi hissizlik çok büyük problem. Normal bir insanın ayağında yara geliştiğinde çok basitçe bir ağrı hissiyle fark edebiliyoruz çok küçükken. Ama şeker hastaları bunu fark edemiyor.
Evet.
Dolayısıyla bazen hocam ben hiç fark edemedim nasıl böyle büyük bir yara olmuş deyip geliyor hastalar.
Yani benim aslında soruma şöyle cevap verdin. İlk ayağında yara çıktığında diyabetik ayak yarası oluşursa ilk ne yapılacaktan önce oluşmasın diyorsun. Ona kontrol edin diyorsun ama sonunda da
Kesinlikle oluşmasın ama oluştuğunda da en ufak bir şüphede muhakkak hemen bir sağlık profesyoneline başvurması gerekiyor bu anlamda. Peki bize böyle bir hasta geldiğinde biz ne yapıyoruz? Muhakkak işte yayının başından beri konuştuğumuz multidisipliner yaklaşımla ve şu da çok önemli. Dünyada bununla uğraşan bir çalışma grubu var. Dünya Uluslararası Diyabetik Ayak Çalışma Grubu var. 2 senede bir güncelleyerek yayınladığı bir kılavuz var. Her senede güncelliyor. Bu kılavuz doğrultusunda güncel tedavi metotları ve güncel yaklaşımla bir tedavi algoritması var.
evet.
Yani bu işte şu yaraya bunu yaparım ya da bu yaraya bunu yaparım gibi bir şey değil. Muhakkak her şey belli bir kılavuz dahilinde işte hastanın damarlarının kontrol edildiği, şekerin kontrol edildiği, diğer sistemik problemlerinin kontrol edildiği, yarasının kontrol edildiği bir süreçten geçiriliyor ve gerekli tedaviler çok hızlı bir şekilde başlıyor. Çünkü eğer başlanmazsa dediğim gibi çok çok kötü komplikasyonlara neden olan, çok kötü sonuçlara sebep olan bir durum.
Evet.